Ya değmez değmez. Gel bir yak bir sigara. Yak bir sigara. Elinle siper et, elinle. Elinle, iki elinle siper et.
Sen ne işle uğraşıyorsun? Yapma bunu! Yapma! Bayılıyorum, bayılıyorum abi. Kurban olayım yapma. Abi elini ayağını. Abi, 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 abi. Abi, abi elinde güneşi ben ya. Ben ayağım yere basıyor da. Abi ne olursun yavaş yavaş indir beni. Abi bulutlar üstündeyiz biz. Beni sallama. Abi, abi. Ya ben ne işe düştüm, nereden geldim buraya? Allah'ım! Hu, hu, ama.
Aa, yağ uyarısı verdi. Yağ bitmiş.
Ciddi misin?
Ben gidip şoktan hemen zeytinyağı alıp geleyim, tamam mı?
Ayçiçek yağı değil miydi ya?
Yok be, zeytinyağı koyuluyor diye biliyorum.
Allah.
Dur sen burada bekle, ben gidip alıp geleyim hemen.
Abi merhabalar. Araban çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsun acaba?
Doblo'yu sattım, buna biniyorum.
Urfa sana küsme.
Başımı alır giderim ha. Ya bir ya huzur verin, ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin, vermişsiniz giderim. Giderim bu saatte.
Bunlardan bir tanesi sosyal sorunlarda güncel tartışmalar, bir diğeri de sosyoloji.
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya?
Evet, malım Tuğba.
Değil. E bunu kullanacak ne olur ki de?
Tuğba, mikrofonun açık, terbiyesizlik yapma.
Evet arkadaşlar, şu anda adliyedeyim. Boşanıyoruz. Özgür, mutlu musun?
Evet, çok.
Mutluyuz. Boşanıyoruz.
Balkondan bakmak da yasak, balkon.
Bugün akşam kuşağımızda Döner Reis'le birlikteyiz. Döner Reis artık dönerdeki ekmekten bıktığı için bir tavuğu parçaladı ve artık böyle yemeği karnı. <laughs> Ne yapıyorsun gerizekalı?
En fazla böyle kaç dakika?
Sik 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 sik. Sevmem ortanım, sevmem.
Bayılana kadar söylüyor komutanım.
Sikerim bak. Sikerim bak ortanım. Sikerim bak. Sik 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 sik. Aha amına koydum. Ortanım.
Hayatım video çekelim, gel tatlım.
Çekelim hayatım. Tatlım dün gece makine tüfek. Herkese gelince makinalı tüfek, bana gelince kuru sıkı vur. Hep tutukluk, hep tutukluk.
Çok
Şekerli lollipop, limonlu lollipop, yersin aşkım, karpuzlu lollipop.
Mesleğin ne?
Babayım.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu... Oğlum Atakan adam gidiyor.
Lan salak mısın sen ya? Lan! Atakan dur Atakan. Atakan dur.
Ulan.
Kalk kalk kalk. Oğlum ne yapıyorsun? Kalk hadi tamam. İşimiz gücümüz var ya. Seninle mi uğraşacağız ya?
Hadi.
Bir.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan. Tamam dur tamam. Lan! Ya salak mısın ya? Ya dur! Fatih dur ya Allah. Fatih. Ya Fatih. Fa Vallahi Fatih dur. Ani hareket.